Arkadaşlar selamun aleyküm. Yine on numara muazzam bir yere geldik. Davet üzerine geldim yine. Kiliseler, tapınaklar, kaleler, yeraltı şehri. Neredeyiz? Neredeyiz İsmail? Söyleyelim mi?
Boş ver.
Boş mu verelim? Tamam, söylemeyelim. Arkadaşlar, haç var. Kilise, deve kervanı, kasalar var. Kasaların bir tanesini e, açacağım. Konuşmamız öyle. Birini canlı canlı açıp göstereceğim dedim. E, şimdi İsmail size ufaktan şuraları bir gezdirme yapsın. İsmail al şöyle güzelce.
İnşallah görüyordur.
Yo yo gösteriyordu, gösteriyordur. Işık bize öyle geliyordur. Yavaş yavaş şey yap da. Evet. Arkadaşlar şimdi yayına burada başladık. Aşağıda başlamadık. Aşağıda bir çalışma yapılıyor. Ee, yukarıda haç var. Haçın olduğu yerde e, kilise olur, tapınak olur geneli. Giriş var. Ana kayaları tamamen horasan harcı, yani kil, beyaz kil harcıyla ana kayaları tamamen kapatma yapmışlar. Burada e, dönem insanları atlarla rahat bir şekilde gidip e, bayağı bir buçuk iki kilometre, üç kilometre uzunluğunda bir tünel olduğu söyleniyor. Atlarla rahat bir şekilde gezebiliyorlarmış. Burada prenses e, var. Hamam var. E, yani var oğlu var. Şimdi bunlarla sizi, bunları sizlerle ben paylaşacağım. Yayını burada kesiyoruz. Yukarı çıkacağız. Yukarıda haçın olduğu yerde giriş. Yine alan taramayı getirdim ben. Alan taramayla e, odalar bakacağız. <clears throat> Koridor bakacağız. Giriş bakacağız. Hep birlikte görelim arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. İsmail haçı al be. Haçı güzelce al. Arkadaşlar bakın. Burada kilise var. Yukarıda alıyor güzel. Güzel alsın. Bana gel. Burada arkadaşlar kilise var. Ana kayaları tamamen dediğim gibi aşağıda. Horasan harcıyla tamamen komple kapama yapılmış. Bunların altlarında gizli görünmeyen kasalar var. Şimdi alan taramayla burada bir kapının, bir boşluğun keşfini yapalım. Bismillah. Gel benimle. Bak burada boşluğu verdi arkadaşlar. Buradan boşluğu verdi. Devam ediyorum. Gel. Burada kapıyı verdi.
Burada duvarı verdi. Evet. Yani aşağıdan giriş burası. Buradan içeri giriliyor. Burası da koltuk arkadaşlar. Yaklaş biraz İsmail. Yaklaş. Arkadaşlar burası da koltuk. Ağa babası burada oturuyor. Giriş orada. Aşağıdan gelip. Tabi burası doldurulduğu için şu an biz neyi görüyoruz sadece? Kapalı olanı görüyoruz. Burası da koltuk. Bu şekilde yayılıp. Bunun birçok yerinde saklı gizli kasalar var. Çünkü kil, beyaz kil çok sağlam bir harç. Bunu bilenler var. Yumurta akıyla yaptıkları için bu beyaz kil çok sağlam oluyor. Ve açılması çok zor. Ana kayalar, gerçek kayalar bunların altında saklı. Burada bir giriş var. Buradan içeriye giriliyor zaten. Bakın arkadaşlar. Burada bakın yaklaş İsmail. Yaklaş. Bakın. Burası tamamen, yani ben diğer videolarımda da bakın şeyi görün. Oksitlenmeyi. Diğer videolarımda da ben hep belirtmeler yapıyorum arkadaşlar. Ne diyorum? Kapakların üzerlerinde geneli ne olur? Hediye olur. Çünkü sen burayı kırmaya başladığında buradaki mal, define, hede, define, emare düşecek. Bunu al git anlamında, mahiyetinde. O yüzden burası büyük bir giriş. Büyük bir giriş olduğu için buraya hediye. Giriş kapılarının kapaklarının üzerlerine hediye koyarlar. Şimdi ben burada ne yapacağım? Bunun hediyesi burada var mı yok mu? Ona bakalım. Altın modunu aldık.
Bakın arkadaşlar. Geriye çıktığım zaman ne yapıyor? Dönüş hızı yavaşlama yapıyor. Yaklaştığımda ne yapıyor? Daha etkili bir dönüş yapıyor. Çünkü burada saklı olan bir hediyesi var. Şimdi videolarımı çekip yayınlarken bazı güzel abiler, güzel arkadaşlar, ufak da olsa az da olsa, hani akıl akıldan üstündür diye göremediğimiz yerler oluyor. Konuşurken söylediklerim biraz daha nasihat vari oluyor. Arkadaşlar bakın hep söylüyorum. Gittiğim yerlerde boş yerlere gitmiyorum. Bu kullanmış olduğum benim cihaz, yani Türkiye'de yeraltı görüntülemeleri var. Devlet içinde. Bunları hariç saymıyorum. Hangi yeraltı görüntülemesini getirirseniz getirin. Üç tane arkeolog geldi. Bir alanda keşif yaptık. Sakladıkları bir emare var. Kendileri sakladılar. Akşama kadar bulamadılar. Odalar, girişler vesaire yerler. Ben üç dört saatte odaları çizdim. Ve saklamış oldukları emareyi buldum. üç saatte. üç arkeolog. Ben zaten arkeologları kayda almıyorum. Bendeki beyin Allah'a şükür güzel. on numara. Zaten videolarında da ben belirtiyorum, söylüyorum. Anlatım yaparken gittiğim yerlerde ben her şeyi bunlarla. Bakın. Yani kandırma veya yanıltma kesinlikle. Neyse o. Ben bunun zaten ileriki videolarda nasıl kullanılacağıyla alakalı alan arkadaşlar oldu. Eğitimlerini, işte bilgilerini ben paylaşacağım. Duvar nasıl çizilir? Oda nasıl olur? Emareyi nasıl buluruz? Derinlik nasıl alınır? İşte kaç metre odadır? Bunlarla alakalı ilgili ben videolar çekeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada bunun hediyesi var. Yani buranın uğraşı zor. Nasıl zor? Zor derken burada çok büyük bir işçilik var. Bunun altı zaten tamamen anakaya. Ne dedik? Koltuk, haç. Burada bir kapı var. Burada bir giriş var. Zaten rengi kendini belli ediyor arkadaşlar. Buranın yapısıyla, rengiyle buranın rengi kendini belli ediyor. Bakın. Yine renk farklılığı var burada. Bakın şurayı gördünüz mü? Bakın şurayı gördünüz mü? Burası tamamen kapatılmış bir, bakın burası kapatılmış tamamen bir kasa. Burası kasa arkadaşlar. Nasıl eminsin? Eminim. Yüzde kaç eminsin?
Şunu şuraya bırakalım. Yüzde kaç eminsin diyeceksiniz. Yüzde bir milyon eminim. Bunun kasa olduğuna yüzde bir milyon eminim. Açması bana mı düşer? Benimle bir alakası yok. Bizi buraya çağıran arkadaşlara ben gereken yerleri söyleyeceğim. Çıkardıklarında zaten değil mi İsmail? Bize de bir pay vereceklermiş herhalde. Aldıklarında. <clears throat> Arkadaşlar, burayı sizle ben paylaştım. Burayı gezmekle. Bakın şuraya da tut İsmail. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bu tür oymalarda neyi söyler? Buradaki odanın veya yakınında bir kasanın olduğunu belirtir, söyler. Çünkü bakın yukarıdan aşağıya doğru bir ne yapmış? İz bırakmış, oluk vermiş. Ne yapıyor? Bakın buradaki ne geliyor? Bakın buradaki gelmiş direkt buraya bak. Buradaki arkadaş, yaklaş İsmail. Buradaki arkadaş ne yapmış? Almış. Bakın Horasan. Yaklaş şuna. Bakın arkadaşlar buradakini almış. Kafası çalışan insanları arkadaşlar severim. Aklı çalışan insanları severim. Helal olsun. Bilin, bilen insanları severim. Alana da helal olsun. Toprak altında duracağına ama tabii çıkarılan emareleri biz ne yapıyoruz? Devletimize, müzeye teslim ediyoruz. Ne kadar oldu İsmail?
On bir.
on bir dakika oldu. Şimdi arkadaşlar arkada bir deve var. Deve hörgücü, deve yükü. Yaklaş İsmail gel. Ben ilk önce arkadaşlar size deveden geleceğim. İsmail yukarıya çıkacağız. Bakın sevgili dostlar. İsmail şuradan al. Şuradan şuradan bak şuradan şuradan. Şunları alacaksın şunları. Dur bekle. Bakın arkadaşlar. Gel buraya. Bunların hepsi develerin yükü. Arkadaşlar bakın. Deveyi göstereceğim. Develerin hörgüçleri, ipleri bakın. Bu tür şeyler hep develerin ipleridir. Burası komple deve yükü. Bu devenin yükü. Gel İsmail. Bu arkadaşlar devenin yükü. İsmail buradan yukarı çıkacak mısın?
Durdurmam lazım.
Tamam dur dur. Evet arkadaşlar ne dedik? Devenin yükü dedik burası. Deve kervanı burası. Gel. İsmail tam buraya gel.
Bakın arkadaşlar. Deve. Burası komple deve kervanı. Devenin başı çeken A devesi. İsmail gel buraya. Yaklaş, çık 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 çık. Bakın arkadaşlar. Oyma. Gördünüz mü? Şöyle dönün İsmail. Bana doğru. Gözlüklü. Burası tamamen devenin kervanı. Devenin malı komple. Aşağısı oda. Burada inanılmaz bir yük var. İsmail şöyle al. Bakın arkadaşlar. Çok böyle figür olan detaylara girmiyorum. Sadece ne diyorum? Haç, kilise, tapınak. Bakın bunun arkasında ben çıktım. Arkasında yine bir giriş var. Arka tarafında. Yine on numara kasalar var. Ben sadece burada bir tane kasayı açacağım. Ona ayrı bir video yapacağım ama. İsmail şöyle şuraya al. Aşağıdan yukarı doğru çık. Bakın arkadaşlar, figürleri söylemiyorum. İnsan figürlerini, hayvan figürlerini söylemiyorum. Evet arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar oluyor. Ben başta söyleyecektim aslında, kusura bakmayın. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar hoş geldiniz. İlginizden, alakanızdan dolayı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bana e, bu işleri öğreten hocam, tarihçi, bana ilk önce şöyle bir nasihatte bulundu. İlk önce Allah'a tevekkül ve şükredeceksin. Ondan sonra insanları tanıyacaksın. Tanıdıktan sonra da bildiklerini, bilgini insanlara aktaracaksın. Ben e, çok fazla başkaları hakkında yorumlar yapmak istemiyorum. Yapıyorum insanlar anlasın diye. Yaptığım zaman da ben e, suçlu durumuna düşüyorum. Ben videolarımda kendimi belirtiyorum arkadaşlar. Kendimi kanıtlıyorum, kendimi ispatlıyorum. Bakın destek olun, destek verin. Arkadaşımın birisi bana diyor ki üç beş abone toplayıp abone peşindesin, rant peşindesin. Ben rant peşinde değilim. Rant peşinde olmuş olsam Çok farklı videolar çekerim. O yüzden de arkadaşlar yalancı insanlara kanmayın. Bakın bunu hep söylüyorum, sürekli de söyleyeceğim. Sahtekar, dolandırıcı insanlara kanmayın. Bakın çok arkadaşım bana video gönderiyor. on milyar, beş milyar, altı milyar, dört milyar, üç milyar paralar veriyor. Bakın ben buraya gelirken bir kuruş para almadan geldim. Hem e, dediğim gibi hem doğayı seviyorum. Hem gezmeyi seviyorum. Hem keşfi seviyorum. Hem videomu çekip insanlara bilgi aktarıp bilgilerimi paylaşıyorum. Bundan da çok memnunum. Zevk alarak yapıyorum. İstekli yapıyorum. Gocunmuyorum da. O yüzden sahtekar insanlara kanmayın. Dolandırıcı insanlara, yalancı insanlara kanmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, videoyu şimdi burada sonlandırıp kasa var. Kasayı açacağım. Onda da videoyu çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.